Evet, tekrar beraberiz. Günün E Y T haberleriyle karşınızdayım değerli izleyenler. E, S G K uzmanı Çetin Ateş'le programımız vardı. O programı geride bıraktık. E, şimdi bugünkü önemli haberleri, e, ayırdığım, önemli diye nitelendirebileceğim önemli haberleri sizler için derledim. Bunları aktarıp üzerine birkaç yorum yapacağım. E, valla biraz biliyorsunuz havalar bozdu. E, çok iyi değil. Hava değişimi yaşıyoruz. Ben de herhalde hasta oldum. iki üç gündür biraz problem <laughs> yaşıyorum. Yayında da böyle tekleme olursa şimdiden kusura bakmayın. Ee, bunu da belirteyim. Ee, bazen böyle nefesimiz tükenebiliyor değerli izleyenler. Şimdi gelelim bugün neler konuşacağımıza, ne yapacağımıza. Ee, çok kısa bir on beş yirmi dakikalık ara verdik. Sonrasında e, tekrar e, toplandık, birleştik. Çünkü bazı haberler var, yani benim bunları aktarmam lazım. Sizlere de söylemem gerekiyor. Yayına gelen izleyicilerimize hemen e, söyleyeyim. Lütfen kanala abone olalım. E, videoyu da beğenelim değerli izleyenler. Süper Chat ve Süper Sticker'dan da e, Süper Chat ve Süper Sticker'dan da e, desteklerinizi sunabilirsiniz değerli izleyenler. Ve akşam saat yirmi birde de haberin var mı? Haber bülteniyle karşınızda olacağım. Onun da paylaşımını şimdiden yapalım. Şimdi ilk başlığımız, ilk haberimiz E Y T yeni yıla mı kaldı? Bakan Bilgin tarih verdi. Bakan Bilgin bugün açıklama, e, bu kabine toplantısından sonra açıklama yaptı. E, dünkü kabine toplantısından sonra gazetecilere konuştu ve dedi ki E Y T çalışmamız tamamlandı. Çalışma bitince açıklayacağız. Gizli bir şey yok diye ifade etti. E, bunun dışında da e, Aralık ayı sonu itibariyle bitirip meclise sunmayı hedeflediklerini belirtiyor Bakan Bilgin. E, Haziran rakamları bir buçuk milyon demiştik. Şimdi bir nokta sekiz milyon civarı oldu. Bu rakamlarda dahil bilinen verileri değerlendirip hesabımızı ona göre yapmamız lazım. Farklı iş yerlerinde çalışmış, hizmet birleştirmesi yapılmış ya da e, yapılmamış olanlar var. E Y T gündeme gelince bize müracaat edenler var. Daha önce kayıtlarımızda dijital ortamda yer almayanlar dosyalarıyla geliyor, inceleyip hizmet birleştirmesi yapılıyor. Yani burada işte teknik olarak problem olduğunu ifade ediyor benim anladığım. Yani şu benim ilgimi çekti. E, diyor ki bakan mesela E Y T gündeme gelince bize müracaat edenler var. Ya bu birazcık bilmiyorum, işin dışında olan biri olarak şöyle bir <laughs> yani teknik kısmının dışında olarak olan biri olarak benim gördüğüm problem şu. Yani tabii ki E Y T gündeme gelmeden önce de E Y T'yi sonradan hakkı olduğunu fark edince e, müracaat edenler olacak yani. Bununla ilgili bir problem yok. Fakat bununla ilgili hesabın daha önceden yapılmış olması gerekiyordu. Bunun hesaba katılmadan son dakikaya bırakılmış olması da yani biraz böyle garip geliyor bana. Bilmiyorum size nasıl geliyor.
Yani bakanlığın çalışmasında şu yok mudur? E, işte şu anda E Y T ile alakalı e, biz yasayı çıkarırsak, böyle bir yasaya başvuru, biliyorsunuz uzun süredir çalışıyorlar ya. E, yarın öbür gün bizim hesaba katmayacağımız, yani E Y T'li olduğunu öğrenip de gelip başvuracak olanlar da olabilir. Bunlarla ilgili birleştirmeler yapacak olanlar da olabilir. Bunları da hesaba katarak bir çalışma yapalım diyebilirlerdi. E, zaten veri, veriler ellerindeyse, verileri biliyorlarsa e, bu sonradan çıkanlar, işte borçlanmalar yapanlar, müracaat edenlerdeki sıkışıklıktan kaynaklı problem yaşadıklarını ifade ediyor olması bakanın, e, bilmiyorum, biraz ilginç geldi bana. E, ama mesela Çetin Bey'le konuşuyoruz. Çetin Bey de diyor ki evet böyle e, bir teknik problem olabiliyor, uzayabiliyor. E, ama evet muhtemelen yeni yıla kaldı. Yani bunu artık yavaştan anlamak lazım. Az sonra bir aç, e, konuşma var, e, ifade var. Onu da aktaracağım. Ve Numan Kurtulmuş'un, valla Numan Kurtulmuş'un bu E Y T ile ilgili açıklamaları çok ilginç oluyor genelde. Onun bir açıklaması da var. Sonra manşetteki bu Erdoğan'ın verdiği E Y T talimatı kulislerden sızdı haberi de var. Birkaç önemli haber daha var. Konuşacağız. Bunlar önemli. Ee, çelişkili olan şeyler var, olumlu olan şeyler var, olumsuz olan şeyler var. Aktaracağım. Fakat yani benim bu bakanın son açıklamasındaki e, sonrasında e, gelenler oldu. E Y T'li olduğunu, yani vatandaş E Y T'li olduğunu öğrenmiş, bize müracaat etmiş. Biz de bunlardan dolayı e, aksilik yaşıyoruz falan gibi açıklama. Yani bilemiyorum. Biraz ilginç geldi. Şimdi gelelim. E, iki gündür duyduğumuz, çok sık bir şekilde duyduğumuz Bakan Nebati. Bakan Nebati dün e, kısaca, biliyorsunuz çok kısa bir açıklaması var. Şunu söylemişti.
İle ilgili olarak hazineye takıldı diye bir şey var ama siz karşı mı çıktınız, o yüzden mi yaş yaş geliyor?
E, E Y T? E Y T mi?
Evet. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili.
E, sesi alabildiniz mi? Ses geldi mi? Videonun sesi geldi mi? Bilemiyorum ama tekrar bir...
E Y T
Heh, tamam. Videonun sesi geldi. Evet, bu dünkü açıklamaydı. Biliyorsunuz bakan e, E Y T'yi bilmiyorum gibi bir, ya bilmiyorum gibi demeyelim de böyle şaşkınlıkla karşılamıştı. E, neyse şimdi bunun üzerine bir gelişme daha yaşandı. Onu aktaracağım. Sürekli sürekli bunu aktarıp yani kafanızı bulandırmak istemiyorum. E, şimdi ona geçeceğiz. E, bakan meclise geldi. Mecliste şunları söyledi. E Y T konusuyla ilgili. Dün biliyorsunuz bu açıklamanın üzerine bakan şunu söyledi.
Çalışmayı da tüm paydaşların görüşlerini dikkate alarak dikkatli bir şekilde yürütüyoruz. Çalışmanın detayları Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından zamanı gelince elbette ki kamuoyuyla açıklanacaktır.
Yani <laughs> dün, dün bu açıklamadan sonra bakanın bugünkü açıklaması ee, yani bilmiyorum ya, gerçekten çok ilginç. Muhtemelen bakana iletmişler ya, bakanım işte böyle böyle bir şey oldu. Kamuoyunda da bu büyük bir tepkiyle karşılandı. Bugün bir açıklama yapmanız gerekiyor diye e, bakan da bu açıklamayı yaptı. Tabii böyle kaldı mı? E, siz burada e, Bakan Nebati'ye tepki gösteriyorsunuz, Twitter'da tepki gösteriyorsunuz. E sizin vekilleriniz ne yapıyor? Yani meclisteki muhalefet milletvekilleri ne yapıyor? Onlar da tabii ki tepki gösterdiler bakana. E, ve e, şöyle biraz bu kısma, kısma bahsetmek istiyorum. Çünkü yani e, Bakan Bilgin'e neler söylendi, o detayları da bir okumak istiyorum sizlere. E, H D P Grup Başkan Vekili Garo Paylan E Y T'lilerle dalga geçtiğini söyleyerek, Sayın Bakan, espri kabiliyeti gerçekten meşhur biliyorsunuz ve tek rakibiniz Cem Yılmaz olduğunu düşünüyorum. Bugün bir espri yaptı ama kimse gülmedi, hiç kimse gülmedi. E Y T mi o ne deyip kıkırdadı. Olacak iş mi değerli arkadaşlar ya? Milyonlarca yurttaşımız çözüm beklerken Sayın Bakan e, bakın E Y T ile ilgili ne yaptı ifadesini kullanarak tepki göstermiş. E, C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer de Sayın Bakan E Y T'liler çok alınmış, oradan başlayalım diye seslenmiş. E, ve bakan konuşmasında e, yaptıktan sonra, şu gördüğünüz konuşma yaptıktan sonra da yine H D P'li Serpil Kemal Bay e, Pek e, Gözegü isimli milletvekili de E Y T dernekleri de var mı paydaşların arasında sorusunu yanı, sorusu yanıtsız kalmış ve devamında vekil demiş ki şirketlere kaynak bulurken E Y T'lilere kaynak olmamasının neresi komiktir diye böyle bir kızmış. Ve devamında Engin Özkoç, C H P Grup Başkan Vekili, E Y T'lilerle ilgili ne o, E Y T ne diyorsunuz? Ee, bir gün E Y T'liler de size ne o, Nebati kim diyecekler ve gerçekten de bundan biraz sıkılmalısınız diye konuşmuş. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu da müjde bekleyen E Y T'li dinlesin. Şu ana kadar E Y T nedir gibi bir cevapla karşı karşıya kaldık. Bu konuyla ilgili zannediyorum onlar da Sayın Bakan'ın söylediklerinden kendilerine bir pay çıkaracaklardır de, diye söylüyor. E, ve e, şöyle bir bakıyorum. Evet, genel olarak böyle tepkiler gösterilmiş. Yani dolayısıyla e, herkes çok tepki gösterdi. Yani ya kardeşim, milletin zaten tansiyonu yükselmiş, gerilmiş. Sabah akşam bu haberleri takip ediyor. E Y T ile ilgili ne çıkacağını düşünüyor falan. Ne o E Y T mi diye tepki gelince de e, ya insanlar hop oturdu hop kalktı yani. Vekiller de bu şekilde tepki göstermiş. E, açık açık yani Bakan Nebati'ye bunları söylemişler e, değerli izleyenler. Şimdi Çetin Ateş'in bu konuyla ilgili e, yayında konuştuk ama üzerinde pek fazla duramadık. Bence güzel bir e, tespiti var. Çetin Ateş diyor ki Maliye Bakanı'nın E Y T soru, sorusuna gülmesi bir teslimiyet, bir bu beni aşar ifadesidir. Komik olan soru değil, onu aşan bir mevzuya müdahil olmasıdır. Yani biliyorsunuz bir durum vardı. İşveren, <clears throat> işverenlerle E, bakanlık arasında, yani işte Hazine ve Maliye Bakanlığı arasında, Çalışma Bakanlığı arasında problem olduğuna dair söylentiler vardı ya. Yani buradan bir mağlubiyet çıktığına dair bir söylemde bulunuyor Çetin Bey. Ee, öyle bir durum söz konusu değerli izleyenler. Şimdi gelelim ee, Barış Yarkadaş'ın önemli bir açıklamasına. Barış Yarkadaş da önemli bir açıklama yapmış. Ee, evet, izleyenlerimiz toparlanırken Nebati hala görevde mi?
Barış Yarkadaş'ın.
Evet. Yorumlarınıza şöyle bir bakayım. Evet. E, şöyle Barış Yarkadaş'ın da şöyle bir ifadesi olmuş değerli izleyenler. Ona da bir bakalım. E, diyor ki Barış Yarkadaş, e, E Y T konusuyla ilgili. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı, Çalışma Bakanı ve Hazine Bakanı'nı sarayda da, saraya davet edip E Y T ile ilgili bilgi aldı. Benim AK Partili isimlerden edindiğim bilgi. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin, biz bu işin altından kalkamayız demiş. Sayın Nebati de Sayın Cumhurbaşkanı'na iş dünyasının E Y T'yi istemediğini, çünkü E Y T'li sayısının özel sektörde yüzde seksen yediye vardığını, diğerinin kamu kurumlarında çalıştığını söyle, söylemiş. Bunun hem özel sektöre hem de devlete yük getireceğini söylemişler. Böyle bir durum oluşmuş. E, Yarkadaş yine devamında diyor ki, e, bugün konuştuğum AK Parti'nin etkili isimleri bu E Y T meselesini bizim bir an önce çözmemiz lazım. Çünkü bunu çözmediğimiz takdirde seçmenin beklentisine yanıt veremeyiz diyor. Barış Yarkadaş'ın ifadesi bu. Yani bu e, kulis bilgisini Barış Yarkadaş direkt olarak AK Partili isimlerden aktarmış. Biliyorsunuz Barış Yarkadaş gazeteci şu an ama eski bir C H P milletvekili, ama kulis bilgileri sağlamdır. E, Ben haberlerini de takip ediyorum. E, meclisten kritik bir şekilde bilgi topluyor ve bakanların arasında, iki bakanın arasındaki geçen konu buymuş. E, tekraren özetleyecek olursak Vedat Bilgin demiş ki Cumhurbaşkanı ile görüştüğü sırada biz bu işin altından kalkamayız, yani yaş gibi bir şey getirilirse. E, Nebati de demiş ki iş dünyasının beklentileri var. E Y T istemiyorlar çünkü yüzde seksen yediye yakını e, işte çalışıyor, özel sektörde çalışıyor. Oradaki kıdem tazminatı problem olur diye söylemiş. E, Yarkadaş sonra bir AK Parti milletvekiliyle daha konuşmuş. O da demiş ki bu E Y T meselesini bizim bir an önce çözmemiz lazım. Çünkü bunu çözmediğimiz takdirde seçmenin beklentisine yanıt veremeyiz şeklinde e, bir açıklama var. Önemli referans olabilecek bir açıklama değerli izleyenler. Evet, e, şimdi devam edelim. E, şu an beş yüz ona yakın bir izleyen bizleri takip ediyor. E, yayını da beğenelim değerli izleyenler. Onu da ara ara hatırlatıyorum. E Y T'nin çözümü e, konusuyla alakalı Gönül Boran Özüpak da bir açıklama yaptı. E, farklı kesimlerden açıklamalar geliyor. E Y T Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Boran Özüpak diyor ki bütçeye yük değiliz.
Acaba bir kapı mı aralanıyor? Umudumuzu kırma yolunda açıklamalar geliyor. Samimiyetsiz geliyor, inandırıcı gelmiyor. Ocak ayına mı erteleyecekler? yirmi üç yıldır ertelendik zaten. Sözlerini tutmalarını istiyoruz ki siyasete güvenimiz gelsin diyor. Ayrıca Gönül Boran Özüpak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan randevu talep ettiğini de ettiğini ancak dönüş yapılmadığını ifade etmiş değerli izleyenler. Açıklamaların samimiyetsiz geldiğini e, söylüyor bu konu arasında. Şimdi önemli, çok önemli üç tane haberimiz var. Bunları size aktaracağım. Anlatmaya çalışacağım. Numan Kurtulmuş. Valla bu Numan Kurtulmuş'la ilgili E Y T konusunda ne zaman konuşsa bir bilgi alıyorum o konuşma arasından. Yani çok ilginç bir şekilde daha önceki yayınlarda da Numan Kurtulmuş'un yaptığı açıklamalardan şöyle bir takım böyle ifadeler kesip karşınıza getirmiştim. Ve sonra demiştim ki bakın bunları böyle ayırıyorum. Bunlar durduk yere çıkmaz yani. Niye çıkmaz diyorum? Çünkü Numan Kurtulmuş bu görüşmelere giriyor. E Y T görüşmelerine giriyor. Yani Beştepe'deki görüşmelere giriyor. Yine bir açıklama yapmış. Yani kafa karıştırıcı bir açıklama. Bence kafa karıştırıcı bir açıklama. Bakın şimdi size bu açıklamayı aktarayım. Hatta şöyle ekrana da yansıtayım ki görün yani değerli izleyenler. Şöyle alalım. Bir yanlışlık olmasın. Numan Kurtulmuş diyor ki E Y T sorusu soruyor, en, en, soruluyor N T V'de. E Y T ile ilgili nihai noktaya geliyoruz. Yaş sınırıyla ilgili de bakanlığımız çalışıyor. Bakın yaş sınırıyla ilgili bakanlığımız çalışıyor. Popülizm değil, doğru olanı yapmaya çalışıyoruz diyor. Aynen böyle bir ifadesi var. Yeni bir açıklama yani bu. Geç bir açıklama değil. Yaş sınırıyla ilgili e, biz e, nihai bir işte bakanlığımız çalış, çalışıyor yaş sınırıyla ilgili, popülizm değil doğru olanı yapmaya çalışıyoruz diyor. Okan Bey, e, Gönül Hanım'ı davet edin programınıza yazmışsınız. Ben şöyle bir hatırlatma yapayım. Gönül Hanım'ı e, yani Alper Bey ilgileniyor. E, Federasyonun başkan yardımcısı. Bir dört beş kez mesaj attım program için. E, programa davet ettim. Daha önce bir kere davet etmiştim. Daha sonraları çok kez davet ettim. E, birkaç defa bir iletişim problemi yaşadık. En sonki görüşmemizde de Gönül Hanım'ın rahatsız olduğu. Ya bu en son görüşme de bir ay önce falan oldu yani. Rahatsız olduğundan dolayı yayın yapamamıştık falan. Fakat sonra bir dönüş de alamadım. Dönüş alamadığım için de Gönül Hanım'la bir yayın gerçekleştiremedik. E, fakat biz hala bekliyoruz. Yani gelirlerse burada konuk ederiz. Yayınımızda e, E Y T sorularını E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak'a da sorarız. Ama şu an için bir dönüş alamadığımızın altını çizelim. E, yani çoğu izleyenimiz de bize soruyor niye Gönül Hanım'ı konuk etmiyorsunuz diye. Gönül Hanım'ı konuk ediyoruz ama böyle bir süreç var. Bilginiz olsun. E, bizden kaynaklı değil. Gelmek isterlerse e, hemen yayın yapabiliriz. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi gelelim bu kulis haberi konusuna. Bu kulis haberini e, Cumhuriyet Gazetesi yapmış. Cumhuriyet Gazetesi'nden Selda Güneysu'nun haberine göre e, bakanlık arasında uzlaşmazlık varmış. Bunu biliyoruz ama Cumhurbaşkanı'nın bir söylemini sızdırdıklarını ifade ediyorlar Cumhuriyet Gazetesi'nde. O açıklamayı söyleyeceğim. E, Bakan Nebati yine burada demiş ki hazineye yük getirecek bu işte, bu kapsam. Çalışma Bakanlığı da demiş ki hükümet E Y T ile ilgili beklenti yükseltti. Sadece bir buçuk milyon insan emekli olursa geriye kalanlar da mağdur algısı oluşacak. Seçim dönemine e, giderken bu görüntünün oluşması zarar verir şeklinde söylemler varmış. Cumhurbaşkanı da demiş ki kulis bilgisine göre her iki bakanlık arasında yaşanan uzlaşmazlık içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Bakan Bilgin'e hem de Bakan Nebati'ye bu işi kimseye e, mağdur etmeden çözün. İşte bu artık <coughs> mağduriyetin içinde işverenler, E Y T'liler, herkes mi var bilemiyorum. Ee, bana çözmeden gelmeyin talimatı verdiği de öğrenilmiş. Ee, değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı'nın verdiği e, talimat buymuş. Yani verilen kulis bilgisi olarak aktarılan bilgi karşımıza e, bir e, şekilde çıkıyor. Nalan Hanım'la güncel bir yayın olacak mı? Evet olacak. Cuma akşamı saat yirmi ikide Nalan Hanım'la yayınımız olacak. E, bir problem yok. Onu da hatırlatalım sizlere. E, ve devamındaysa öte yandan E Y T ile ilgili AK Parti'nin ekonomi kurmayları da devreye girmiş. E, AK Parti'nin ekonomi kurmayları da Erdoğan'a talimat, talimat üzerine E Y T ile ilgili çalışmalar yürütülecek. Ayrıca E Y T'li sayısının Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle dört milyon altı yüz seksen üç bin dört yüz kırk bir kişi olduğu belirtiliyor. E, düzenlemeden ilk etapta bir buçuk milyon kişinin yararlanması bekleniyor diye bir haber yapılmış ama yani bu haber pek yeni yapılmış olsa da bu düzenlemedeki rakam bir nokta sekiz milyona çıktı. Zaten bakan bunu açıkladı. Bunun da detayını vermek lazım. Böyle bir durum söz konusu. <coughs> Şimdi gelin Kelkitlioğlu'nun e, bu açıklamasına. Aslında bu son kulis bilgisi haberiyle de biraz bağlantılı. Murat Kelkitlioğlu, e, T V yüz yazarı, e, diyor ki E Y T düzenlemesinin Aralık ayı sonuna yetişmesi için bakanlıkta hummalı bir çalışma var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine düzenlemede yaş sınırı olmayacak diye böyle bir e, açıklama yapmış e, değerli izleyenler. E, yaş, şimdi çoğu kişiden duyuyoruz işte yaş olacak mı olmayacak mı, yaş bu işin doğasına aykırı falan filan gibi böyle ifadeler gelse de benim için günün e, kritik noktalarından bir tanesi yine Numan Kurtulmuş'tan geldi. Bütün bu haberlerin arasından baktığımda şöyle bir e, bütün haberleri gördüğüm e, sırada işte ne Bakan Bilgin'in açıklaması, ne Nebati'nin e, son olayları, ne bu kulis bilgisi değil. Numan Kurtulmuş'un açıklaması benim için önemli. Çünkü burada yine bir detay vermiş gö- görebilirsek. E Y T ile ilgili nihai noktaya geliyoruz. Yaş sınırı ile ilgili de bakanlığımız çalışıyor. Popülizm değil, doğru olanı yapmaya çalışıyoruz demek zaten e, biraz bize bir bilgi veriyor değerli izleyenler. E, valla ben bugüne kadar Numan Kurtulmuş'un açıklamalarını aldım. E, böyle e, sözlerin, kelimelerin arasından bir şeyler çık- çıkarmaya başladım. Yayınların hemen ardından ya ortaya bir yaş sınırı atıldı, ya bir e, prim konusu atıldı, ya başka bir şey atıldı. E, ama bunu göreceğiz yani. Artık Cumhurbaşkanı nasıl bir karar verecek? E, değerli izleyenler, bunları hep birlikte izleyeceğiz. E, ama şu anki algıya baktığımız zaman yaş sınırı e, çok çok ters tepecek. Yani bunu iktidar partisi e, görüp buna rağmen bir yaş sınırı da getirirse e, kendi siyasi olarak kendilerine büyük bir zarar verecekler. E, bunu da biliyorlar. Bunu da bildikleri için de e, nasıl bir yol izleyecekler hepimiz hep birlikte e, göreceğiz değerli izleyenler. Şimdi son birkaç yorumlarınıza bir bakalım. E, Numan Kurtulmuş'un açıklamaları şu yüzden önemli. Çünkü görüşmelere giriyor. Bilginiz olsun. Ben de söyleyeyim yani bunu. Hükmü yoktur deyip geçilemiyor. Çünkü E Y T görüşmelerine de girdi. Hikmet Bey teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel yorumlarınız için. Ee, tekrara düşüyoruz demişsiniz Mehmet Bey. Fakat e, staj Bağkur konusuyla ilgili maalesef e, bir gelişme yok. Yani bir gelişme olmadığı için de bir şey de anlatamıyorum. E, bir, bir, bir de gündemden düşürülmüş yani görüyorsunuz gündemde artık konuşulmuyor. Ne staj konusu konuşuluyor, ne Bağkur konusu konuşuluyor, ne diğer mağduriyetler konuşuluyor. Şu anki gündem E Y T'de yaş sınırı gelecek mi, gelmeyecek mi? Cumhurbaşkanı ne açıklayacak? Önümüzdeki çalışmalarda ne olacak? Diyerek bence bu Aralık ayı da eriyecek gibi tahmin ediyorum. Bu süreci hep birlikte bu şekilde göreceğiz. Evet, stajla ilgili e, biliyorsunuz en son Staj Derneği Başkanı Ferhat Bey de bize gönderisini atmıştı. Basın açıklaması yaptı staj mağdurları ve staj mağdurları da bekliyor yani bununla ilgili bize de bir şey söyleyin diyorlar. Yani E Y T ile ilgili bu kadar açıklama yapılıyor. Stajla ilgili de iki kelime edin de biz de bir ne olduğumuzu, nereye geç, e, ne noktaya geldiğimizi anlayalım diye konuşuyorlar. E, ve hala tabii bir şey yok. Olursa bunu hemen aktaracağız. Bir bilgi alırsak da aktaracağız. Merak etmeyin. E, saat yirmi birde yirmi birde haberin var mı? Türkiye'deki e, önemli, güncel, siyasi, hepimizi ilgilendiren, vatandaşları ilgilendiren haberleri sizlere aktaracağım. Bugün neler olmuş, e, haberlerde neler var bunları söyleyeceğim. E, o yayına da hepinizi bekliyor olacağım değerli izleyenler. E, çıkmadan da lütfen yayını beğenelim. Katıldığınız için, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, akşam dokuzda tekrar görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.